Herkese selamlar. Bugün sizlere Drain Fafnir'in tanıtımını yapacağım. Drain Fafnir'in tanıtımını yapmamı benden çok istiyordunuz. Üstüne Nothing Break'in gerçek hayatta yapılışını da merak ediyordunuz. Öncelikle Drain Fafnir'i tanıtacağım. Parçalarına falan ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Daha sonra sizlere nasıl Nothing Break yapılacağını göstereceğim. Ardından hız çalma testi yapacağız ve kapışmalara geçeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Drain Fafnir'in kutusu bu şekilde. Free de la Hoya'nın kendisi de burada. Kutunun bu kısmına baktığımız zaman Beyblade'in kauçuklarıyla birlikte hız çalabildiğini gösteriyor bizlere. Yanında tabi klasik olarak bu sola dönen fırlatıcı da çıkıyor. Arkasına baktığımız zaman aynı şekilde parçalarını görüyoruz. Kutusu bana oldukça hasarlı gelmişti. Eski üretim bir Beyblade olduğu için herhalde, bilmiyorum. Beyblade kutularına ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuzdur. Kutu koleksiyonu da yapıyorum. Bu sebepten benim için önemli bir parça bu kutuda. Beyblade'e geçecek olursak Drain Fafnir bu şekilde arkadaşlar. Bence görünüş olarak en iyi Fafnir. Yani açıkçası diğer Fafnir'ler görünüş olarak benim pek ilgimi çekmemişti. Hem serideki yeriyle hem de görünüşüyle bence gelmiş geçmiş en iyi Fafnir. İsterseniz tek tek parçalarını incelemeye başlayalım. Performans ucu Nothing bu şekilde arkadaşlar. Animede şu şekilde olduğunda Nothing Break yapıyor. Tabi bu gerçek hayatta yapılması oldukça zor. Ben size nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim. sekiz ağırlık diski de bu şekilde. Ve enerji katmanı. Enerji katmanında kauçuklar bulunuyor. Bu şekilde F yazısıyla. üç tane ejderha kafası görüyoruz. Oldukça şık bir tasarımı var bence. Arka tarafı da bu şekilde saydam arkadaşlar. Beyblade'in parçaları hakkında ve Beyblade ile ilgili yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. İsterseniz artık Nothing Break'in nasıl yapılacağına geçelim. Elimde bir adet sahte Drain Fafnir'in sahte performans ucu var. Performans ucuyla yapacağız Nothing Break'i. Orijinaliyle kıyasladığımızda rengi biraz daha koyu tabii ki. E, Nothing Break biraz daha zor bir şekilde yapılıyor aslında. Orijinaline baktığımızda daha hafif bir yapısı var. Sahte Burst Beyblade'i ve orijinal Takara Tomy Burst Beyblade'ini ayırt etmek için performans uçlarındaki bu vidalara bakabilirsiniz. Tam da bu yüzden sahte olanı kullanacağım. Çünkü sahte olanı parçalara ayırmak daha kolay. Ayrıca orijinali pek bu işlere karıştırmak istemiyorum açıkçası. Çünkü hem nadir hem de pahalı. Yapacağımız işlem çok basit. Performans ucunu parçalara ayırdıktan sonra içindeki bu teli alacağız ve Beyblade Nothing Break haline gelecek. Hazırsanız yapmaya başlayalım. Ben performans ucunu bu şekilde söktüm. Siz de evde yapabilirsiniz. Bu içindeki yayı aldığınız zaman Nothing Break yapabileceksiniz.
Bu şekilde birleştirdikten sonra tornavida ile sağlamlaştıracağız. Ve gördüğünüz gibi Nothing performans ucumuz hazır. Beyblade'i bu şekilde attığımız zaman daha agresif bir şekilde hareket edecek. İsterseniz denemeye geçelim. Öncelikle Nothing Break performans ucuyla bir test sürüşü yapacağız. Daha sonra da God Valkyrie ile kapıştırıp gücünü test edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yani tek ihtiyacınız olan şey saatte bir Drain Fafnir. Bunu da kolayca elde edebilirsiniz. Şimdi Nothing Break performans ucuyla God Valkyrie'ye karşı savaştıracağım. Bakalım ne olacak. Yani gördüğünüz gibi Nothing Break'te oldukça agresif saldırılar yapabiliyor. Şimdi ben performans ucunu normal bizim Drain Fafnir'in performans ucunu takacağım. Böyle kapıştıracağız. Şimdi God Valkyrie'ye Ultimate Reboot performans ucunu takacağım ve öyle deneyeceğiz.
Drain Fafnir'in sıradaki rakibi Legend Spriggan. Şimdi Legend Spriggan'a sola dönüş modunu aldım ve o şekilde deneyeceğim. Drain Fafnir'in sıradaki rakibi Spriggan Requiem.
Spriggan'ı da sola dönüş moduna aldım ve öyle deneyeceğim. Spriggan Requiem Drain Fafnir'e karşı sola dönerken daha iyi bir performans verdi. Şimdi de Drain Fafnir'i elle fırlatacağım ve o şekilde hız çalma testi yapacağız. Drain Fafnir bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla Beyblade tanıtım videoları için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.